R K S A bir ile birlikteyiz. R K S M beş modelinden sonra A bir modelini çıkarttı. Burada dış tasarımı kasayı komple değiştirdi. Daha güzel ve, e, daha şık bir tasarım yapmış. Ön tarafta led farları vesairesi komple değişmiş. R K S yazısı burada, e, led olarak gelmiş. E, üst tarafta yine sunroofu var ama sunroofu cam tavan tarzında olmuş, daha büyük geliyor. Bu üç rengiyle geliyor. Siyah, e, krem ve beyaz rengiyle geldi. Şu an mesela siyah rengi var. Siyah renginin bir güzel tarafı komple siyah gözüküyor ama camdan sonra ar-, tavan ve arka taraf sarı oluyor. Yine çelik jantlı. Ve içi daha da güzel ve ferah olmuş. Yani şöyle göstereyim. İçi komple krem döşeme olmuş. Ee, kapılar daha güzel kapanıyor. Şöyle göstereyim. Yani gayet güzel. Ee, ön tarafta şurada havalandırmalar, ee, Mercedes'i andırıyor. Güzel yapmışlar. Ön tarafa şöyle tablet tarzı bir ekran koymuşlar. Ekranda burada kilometre hızımız, kaç kilometrede olduğumuz, şarjımızı komple gösteriyor. Direksiyon böyle bir tık daha büyük geldi gözüme. Ee, aynı zamanda güzel özelliklerinden birisi start stop koymuşlar. Hani şurada anahtarı var. Yine alarmlı. Alarma basıp start stop'a bastıktan sonra devreye giriyor. Burada, ee, vitesleri yuvarlak bir sefer çevirmeli yapmışlar. Hani ileri, boş, geri olaraktan. Geriye çektiğimizde yine geri görüş kameramız devreye giriyor. Burada fan koymuşlar. A C yazıyor ama klima yok. Yani bastığınız zaman fan devreye giriyor. Tekrar bastığınız zaman fanı açtıktan sonra sıcak burası. Burası klima olmadığı için boşta. Dörtleri buraya koymuşlar. Dörtler buradan yanıyor. Sol tarafa şuraya şöyle göstereyim. Ee, bu sefer direkt yine, e, modu vesaireyi buradan ayarladığımız, mesela şurada gösteriyor müziği. Burada bir ekran olmayan, hani müzik, Bluetooth, ondan sonra video ayrı ayrı gösterdiğimiz buradan devreye giriyor. Volüm, öncesi sonrası U S B. Hatta buraya da bir tane küçük kart girişi koymuşlar galiba. Bu yenilenmiş. Benim bir hoşuma giden özellik aslında şu koltuğu güzelleştirmişler. Mesela bakın oradan nasıl gözüküyor bilmiyorum. Şu yanlarda normal araba koltuğu gibi böyle oturduğunuz zaman tam böyle gömülüyorsunuz. Şu alt taraf da böyle güzel. Koltuk gayet iyi olmuş. Hani yine koltukta her zamanki gibi emniyet kemerimiz mevcut. Bu daha güzel konumlandırılmış. Arka tarafta şöyle Oturma yeri gayet ideal. Hani şöyle oturduğunuz zaman yanınıza bir kişi daha gelebiliyor. Emniyet kemeri de burada. Arka cam da aynı şekilde açılıyor. Halısını falan değiştirmişler. Böyle olması daha güzel olmuş. Öncekinde biraz daha böyle toz tutuyordu. Bunu en azından çıkartıp sirkeleyip ya da silinebilir. Daha güzel olmuş. Arka stoplar gayet iyi. Hatta şöyle dörtlüyü yakayım. Mesela sinyaller gayet görünür. Fren lambaları da öyle. Hani şu sarı siyah da ayrı bir hava katmış. Daha bir güzel durmuş. Genel itibariyle böyle güzel. Bu seferkinin bir güzelliği de şu. Tamponları artık aşağı doğru indirdiği için M beşte o motor gözüküyordu altta. Bunda mesela o gözükmüyor. Daha aşağı iniyor. Hatta bunda şöyle bir havası var. Arka tekeri yüz otuz beş yetmiş on iki kullanırken ön tekeri daha küçük kullanmışlar. O yüzden de böyle daha basık bir hava vermiş. O da güzel olmuş. Çelik jant detayı zaten güzel. Ve asıl e, merak edilen şu. Bunda yüz on kilometre menzil sunmuşlar. seksen amperlik akü kullanmışlar. altı adet. Yani yetmiş iki volt seksen amper aküsü var. Yine iki bin beş yüz watt motoru var. Kullanım gayet keyifli ve güç olarak da gayet iyi. E, mutlaka test sürüşüne yapıp e, görmenizi tavsiye ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. Teşekkürler.